Öğretmeniz. Kendi konuşmalarımızda biz ödünç kitap verebileceğimiz, çocuklara ücretsiz ikram edebileceğimiz, okul yazar buluşmalar yapabileceğimiz, akademik buluşmalar yapabileceğimiz, sinema günleri düzenleyebileceğimiz bir ortam hayal ediyorduk. Gençlik Spor Bakanlığı'nın da bu şekildeki bir modül açtığını duyduğumuzda biz heyecanlandık ve hemen daha kafamızdaki şekli projelendirdik ve Gençlik Spor Bakanlığı'na başvurumuzu yaptık. Gençlik Spor Bakanlığı projemizi kabul etti ve o başlangıcımız oldu, ilk adımlar oldu. Biz tabii bununla yetinmedik. Projemizi geliştirmek için, daha faydalı kılmak için güzel bir mekan bulduk ve bunun gençlerimize tanıtımını yapmaya çalıştık. Şu ana kadar 5000'e yakın ödünç kitap verdik ve gençlerimize günün sabah saat 10'dan akşam 8'e kadar kitapla buluşturuyoruz. Ücretsiz ikramlarımızı sunuyoruz. Yazar buluşmaları, akademi buluşmalarıyla kitap kahvemizi yaşatmaya devam ediyoruz.
Tam olarak konumumuz nerede Samsun'da?
Konum Samsun Atakum ilçesi Ömürevleri Kavşağı'nda Down Kafe'nin yanı dediğimiz zaman bizim artık spot adresimiz bu şekilde söylediğimiz zaman Samsun'da genelde buluyorlar.
Biliyorlar.
Biliyorlar.
Peki burada neler yapıyorsunuz?
Biz burada dediğimiz gibi gençlerimizi önce güler yüzle karşılıyoruz. Ve bunları zaten sloganımız kitabı yakınlaştıran, sevdiren proje. Gençliğin yeni nesil okuma mekanı diye biz çıktık. Ve bu standartları her gün daha çok geliştirerek, daha yenileyerek, daha çok kitapla çeşitliliği artırarak gençlerimizin mutlu olduğu, huzurlu, sıcak, sımsıcak kitap kokusunun kahve kokusuna karıştığı bir mekan işletmekte kararlılığımızı sürdürüyoruz.
Evet ve sunumumuz içecekler burada ücretsiz.
Evet, biz çay, kahve, tost, sabah kahvaltı, çorba bunları hiçbir ücret talep etmeden sadece ders çalışan, kitap okuyan gençlerimize hediye olarak sunuyoruz.
Çok güzel.
Ücret talep etmiyoruz. Para geçmiyor. Bütün ücreti kitap okuyarak ödeyebiliyorlar.
Çok güzel. Ve aynı zamanda okuma günleri de oluyor. Farklı günler de yapıyorsunuz burada.
Evet, okuma gruplarına saat mevhumu gözetmeden, saat süresi gözetmeden o gruplara kahvemizi, kitap kahvemizi açıyoruz.
Hı hı.
Burada isteyen, kitapla buluşmak isteyen, kitap değerlendirmesi yapmak isteyen bütün grupları biz burada misafir ettik. İzdiham Okuma Grubu, yine Ölü Ozanlar Derneği Okuma Grubu, TOK, Toplum Gönüllüleri Kitap Grubu, TÜGVA'nın kitap grupları, Genç Önder, Genç İHH, bütün yani adını aklına getiremediğim, bize üzülmesin adımızı anladı diye.
Hı hı.
Bizden talep eden bütün gençlerimize kapımız açık.